Cümleten selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda görmüş olduğunuz Fiat Punto aracımızı artık boyaya veriyoruz. Hele şükür. Nihayet bütün mekanik problemlerini hallettik. Mekanik olarak herhangi bir şey kalmadı. Yani ufak tefek kozmetik şeyler dışında. Onun haricinde bu videoda neler yapacağız derseniz şöyle bir arka kamerayı alayım size göstereyim. Gördüğünüz gibi aracı Konya'dan aldığımızı söylemiştik daha önceden. Şuradaki güneş yanığını görüyorsunuz. Şurada da kaput koruma varmış daha önceden. Güneşten dolayı çok berbat bir hal almış. Şu anda çok rüzgarlı, sesim gelmiyor olabilir şimdi, kusura bakmayın. O güneş yanığını boyatacağız. Muhtemelen kaputu komple boyatacağım. Yani bilemiyorum tabii. Usta boyayabilirse yarısını boyatırım. Onu ustayla beraber konuşacağız. Gördüğünüz gibi ön tamponda güneş yanıkları ve soyulmalar mevcut. Çok berbat bir halde. Onun haricinde önek koymuştuk. Gördüğünüz gibi. Önek siyah, o boyanacak. Şöyle yana geçtiğimiz zaman yan marşpiyerlerimizde de ufak tefek şöyle siyahlıklar. Onun haricinde de güneş yanığı gibi lekeler mevcut. Yani şöyle göstereyim size, gördüğünüz gibi soyulmuş boyası. Onu geçtik. Spoilerımız. Spoilerımızda da şöyle soyuklar mevcut gördüğünüz gibi. Spoiler boyanacak. Bir de arka tampon boyanacak. Çünkü arka tamponda da şöyle güneş yanığı gibi soyulmalar var. Onun haricinde de şurayı tamir ettireceğiz inşallah. Artık yani zamanı geldi. Onu geçtikten sonra bu gördüğünüz RS logosu sökülecek büyük ihtimal. Punto logosu sökülecek. Bu yeni Passat'larda vesaire gördüğünüz gibi şuraya resmini bırakırım. Boşluklu bir şekilde Punto yazmayı düşünüyorum. Logo değişecek. Orijinal Fiat logosu koyacağım muhtemelen. Onun haricinde de şöyle göstereyim. Şurada ufaktan bir macun çatlağımız var. Sol arka çamurluğumuz boyalıydı aracın. Orayı yaptırmayı düşünüyoruz. Gördüğünüz gibi şurada da ufaktan bir eziklik var. O kısmı bir lokal yaptırmayı düşünüyoruz. Onun haricinde de ufak tefek nokta şeklinde lokal boya yapılacak yerler var. Böyle nokta batır çek tarzında. Bir de şöyle göstereyim size. Şöyle tavanın şu kenar kısımlarında çok ufaktan böyle lokal boyalık yerler var. Bu araç gri olduğu için Punto ve Linea sahipleri bilir, fabrikasyon bir hata. Normalde fabrika komple kendi boyuyordu aracı tekrardan soyup. Ancak 10 yaşını geçtiği için öyle bir şey kalmamış. Onu öğrendik. Onun için ufak tefek lokal boya yapacağız. Üstüne bir de pastacılığa yapmayı düşünüyoruz. Tabii ki bu işlemlerden sonra olmazsa olmaz. Yani Durum bu. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdiden hoşunuza gider. Gezi videoları daha çok izleniyor ama araba videolarını izleyen bir kesim de var. Teşekkür ediyorum onlara buradan. Beğeni yaptıkları, yorum yaptıkları için. Şimdi ustamızın yanına geçelim. Bir bakalım başka neler yapılacak araca. Yeni Adliye'nin hemen karşısı Japon Otokaporta Boya. Ustamın yanına geldik. Aracı bıraktık. Yapılanları, yapılacak şeyleri konuştuk. Bakalım ilerleyen dönemde, ilerleyen günlerde neler bekliyor bize, neler olacak hep beraber görelim. Aracın işlemlerini dün başlamıştık. Az önceki kesitte gördüğünüz zaten. Şimdi aradan bir gün geçti. Gördüğünüz gibi Bursa'da bayağı bir yağmur, rüzgar vesaire var. 3-4 gündür hava çok güzel. Bizim nasibimize arabayı boyatacağımız zaman birden fırtınalar kopuyor. Her neyse. Şimdi aracın işlemlerinde gördüğünüz gibi ön tamponun zımparası yapıldı. Şu şekilde göstereyim. Kaputun da zımparası yapıldı aynı şekilde. Hataları iyice ortaya çıktı. Güneş yanığı olan kısım iyice zaten matlaşmış gitmiş. Şöyle şuralarda kaputun çizgileri vesaire. Taş izleri vardı gördüğünüz gibi. Onun haricinde de dün saat geç olduğu için bir de arka tamponun zımparası yapıldı. Şimdi bakalım bugün neler yapılacak. Muhtemelen geri kalan eklerin ve spoiler'ın zımparası atılıp işlem astar kısmına geçecek büyük ihtimal. Evet, aracımızın tüm boya işlemleri bitti. Boyanacak yerleri boyandı. Sadece zımpara ve pastacılığa işlemi kaldı şu anda. Bazı kişiler aracı kaputu neden boyattın diyebilir. Yani güneş yanıklı kötü çirkin gözükmesindense ben boyalı gözükmesinden yanayım. Kazalı olmadığını biliyorum. İçim rahat. Bu videoyu çekiyorum. İleri zamanlarda satarken aracı alacak kişinin de içi rahat olur videolar sayesinde. Onun için herhangi bir problemim yok. Şimdi göstereceğim aracı. Gördüğünüz gibi şu arkamda gördüğünüz kartalı da biz topladık. O da gayet güzel oldu. Onun da panjuru ve farkaşları boyanacak. Belki onu da eklerim videoya. Onu da bir göstereyim dedim. Şimdi aracı göstereyim. Daha sonradan ufak tefek işlemlerine geçeceğiz. Yani basit bir boya bile aracı ne kadar değiştiriyor kendiniz görün. Ben başka hiçbir şey söylemiyorum. Evet, burada çok kısa videoyu bölüyorum. Kusura bakmayın şimdiden. Aracı boyattığımızı gördünüz zaten. Yalnız dikkatinizi çekmek istediğim bir yer var. Kaput ve çamurlukla renk farkını görüyorsunuz. Kaput biraz daha mavimsi, çamurluk biraz daha sarımsı. Video daha ilerlemeden buraya bir açıklık getirmek istedim. Kaputtaki portakallaşma vesaire gitsin diye parçalar boyandıktan sonra zımpara atılır. Çoğu kişi bilir bunu. Biz Daha bu halindeyken zımparayı atmamıştık. Bu kesitten sonra zımparasını attık. Yalnız bu mavimsilik daha ortaya çıktı. Normalde biraz daha sarımsı olması gerekiyor çamurlukta gördüğünüz gibi. Ama boyayı satan boyacı kendisinden Allah razı olsun böyle uğraştırdı biraz bizi. Zımparayı attıktan sonra dediğim gibi maviye döndü biraz daha. Biz de ustamla konuştuk. Tekrardan soyuldu boyanan yerler. Daha sonradan tekrardan düzgün boya bastırıldı. Tekrardan boyandı. Ben oraları çekemedim. Onun için burada videoyu böldüm. Zaten videonun en sonuna da en son boyattığımız halinin resimlerini koyacağım. O ortadaki siyah kısmı da ben griye boyattım araç rengine bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine. Hadi videoya devam edelim. Şu yan tarafları ve tavanı biraz matlaşmış. Dediğim gibi Konya'dan almıştım ben aracı. Boyası matlaşmış. Pasta cila ile çoğu matlığı alacağımı düşünüyorum. Bir de boya yeni olduğu için biraz renk ayırıyor olabilir. Ama dediğim gibi güzel bir pasta cilası yapılacak. Kaputa zımparası yapılacak. Şu şekilde göstereyim. Ya boyası gayet güzel oldu. Ustamın eline sağlık. Rengini tutturdu. Şöyle eki de boyadık. Farlar biraz tekrardan soldu. Onun bir daha temizliğini yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi marşpiyel boyanmıştı. Ya duruş olarak uzaktan bir daha çekmem gerekirse şu şekilde oldu. Ön tampon görüyorsunuz. Şöyle yana geldiğimiz zaman yan marşpiyeller boyandı. Spoilerımız boyandı. Yani şurada da güneş yanığı var ufak tefek. Orayı da boyatacaktım ama şimdi ne olur ne olmaz. Yani tavandan sayılır diye boyatmayı tercih etmedim. Arka tamponumuz da boyanmıştı. Bir de arka çamurluğumuz boyanmıştı. Şöyle göstermem gerekirse. Bu arka çamurluğumuza lokal boya yapılmıştı. Çatlak da hatırlıyorsunuz ki macun çatlaydı. Komple temizlendi. Daha sonradan boyandı. Şöyle ufaktan bir ekspertizini söylemem gerekirse aracın. Çamurluk, kapılar boyalı. Yani şu kapı lokal boya da olabilir, emin değilim ama 3 parça boya sol ön çamurlukta değişendi. Birisi geçerken şu şekilde sürtmüş araca, çamurluğa çarpıp durmuş. Çamurluğu değiştirmişler. Kapılar ve arka çamurluğu da boyamışlar. Bundan dolayı 4500 hasar kaydı vardı. Ben de kaputunu boyattım ama gerçekten maşallah diyelim, çok da güzel oldu. Durum bu. Evet, bundan sonra yapacağımız işlemler, balık sırtı anteni var. Araç rengine boyandı. O takılacak. Muhtemelen farlar bir daha temizlenecek. Belki farların içini karartırım. Onun haricinde de bagaj logoları değişecek komple.
Onun haricinde de zaten pek bir şey kalmadı, öyle söyleyeyim. Ufak tefek incik boncuk yerleri kaldı. Onları da göstereceğim zamanla. Evet, videomuzun sonuna geldik. Neden sonuna geldik diye soracak olursanız, bu videoyu çektiğimden beri aradan 15-20 gün geçti aşağı yukarı. O günden beri araca hiçbir şey yapamadım desem yalan olmaz. Hem yakıt fiyatları arttı, hem Bursa'da sürekli bir kapalı hava, yağmur vesaire bir şey yapmamıza olanak tanımadı. Nasip diyelim. Yapabileceğim bir şey yok. Dediğim gibi yapılacak işlemler, o az önce ufaktan bir geçmiştim. Süper Sport logo düşünüyorum. Abartların orijinalinde bazı modellerinde çıkıyor. Birkaç araçta gördüm. Çok yakışıyor. Onun haricinde balık sırt antenimiz takılacak. Dediğim gibi zaten far parlatma vesaire. Onun haricinde videoyu bölmüştüm biraz önce. Söylemiştim size de. Aracın kaputuna tekrar zımpara atılacak. O portakallaşmayı almak için zaten şu anda da o kadar kötü gözükmüyor. Gayet güzel. Şöyle önce ön resmini bırakıyorum buraya. Şimdi de arka resmini koyuyorum tekrardan. Yani gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Benim çok hoşuma gitti açıkçası. İçime de sindi. Yani daha sonradan boyanan içime sindi. Zaten ilk boyandığında ufak tefek hatalar vardı. Yani boyatmak isteyen olabilir aracını. Çok doğal. Bizim ülkemizde çok kafaya takılıyor böyle şeyler. İşte boyadır, değişendir. Haklılar. Ya haklılar. Biz de takıyorduk. Daha doğrusu benim babam vesaire çok takar, amcalarım. Dediğim gibi takılması normal. Çünkü taklalı arabaya kazasız imajı veriliyor. Ki biliyorsunuz ülkemizdeki piyasayı da. Diyebileceğim bir şey yok. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi, şuradan abone olmayı veya şöyle alt taraftan videoya da eksikleri neler yapabiliriz onları bir yorum olarak bırakırsanız alta çok sevinirim. Ya 4000 görüntüleme var aşağı yukarı. Abone sayısını söylemeyeyim şimdi ama onda biri neredeyse. Üzülüyorum. Lütfen abone olun. Destek olmuş olursunuz. Daha fazla video çekmem için ön ayak olur diyeyim. Herkese hayırlı günler. Daha fazla uzatmaya gerek yok.